İstanbul muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır ve onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in 800 yıl öncesinden övgüsüne mazhar olan bu kumandan, Osmanlı Devleti'nin 7. padişahı 2. Mehmet'ti. İstanbul'u fethederek 1100 yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'na son veren, bir çağ kapatarak yeni bir çağ açan 2. Mehmet, henüz 21 yaşındayken gerçekleştirdiği bu büyük fethinden sonra Fatih unvanını kazanarak Türk ve İslam dünyasının en büyük kahramanlarından biri olmuştu. 2. Mehmet 30 Mart 1432'de o dönem Osmanlı Devleti'nin başkenti olan Edirne'de Sultan II. Murat'ın 4. oğlu olarak dünyaya geldi. Şehzadelerin devlet yönetimini öğrenmesi ve deneyim kazanması için sancaklarda görevlendirilmesi geleneği nedeniyle önce Amasya, daha sonra da Saruhan Sancak Beyliği'ne atandı. Çocukluğundan itibaren hem Batı hem de Doğu kültürü eğitimi alır. Devrin önemli bilginleriyle çalışır ve bu konuda kendini geliştirir. Türkçeden başka Yunanca, Arapça, Latince, Farsça ve İbranice dillerini tercüme yapacak kadar iyi konuşur. Ayrıca matematik ve geometri konusunda da oldukça bilgilidir. İ. Mehmet 1444 yılında henüz 12 yaşındayken babası Sultan II. Murat'ın tahtından kendi isteğiyle çekilmesi sonucu padişah oldu. İ. Murat, büyük oğlu Alaaddin Ali Çelebi'nin ani ölümü sonrasında şehzadesinin acısıyla tahtı II. Mehmet'e bırakarak Bursa'da inzivaya çekilmişti. Tarihçiler yaşlı ve yorgun II. Murat'ın hükümdarlıktan bezdiğini ve oğlunun kaybından sonra da büyük bir depresyona girdiğini iddia ederler. Çocuk yaştaki bir padişahın Osmanlı tahtına çıkmasını fırsat gören Macarlar, oluşturdukları Haçlı Birliği ile Osmanlı topraklarına girerek Varna'ya saldırıya geçer. Bu durum karşısında genç padişah, vezirlerin de iknasıyla birlikte tahtı tekrar babası II. Murat'a bırakır. Şehzade Mehmet'in tahta geri dönmesi için babasına yazdığı mektupta şu ifadeler tarihe geçmiştir. Eğer padişah sen isen gel tahtına geç. Yok eğer padişah ben isem sana emrediyorum gel ordunun başına geç. İ. Murat bunun üzerine tahta geri döner ve 9 Kasım 1444'te Varna zaferini kazanır. İ. Murat'ın tahta geri dönmesiyle yeniden Manisa'ya dönen Şehzade Mehmet, babası II. Murat'ın vefatından sonra 1451 yılında ikinci kez tahta çıkar. 19 yaşında tahta geçen Sultan Mehmet genç yaşına rağmen askeri ve idari alanda büyük hamleler başaracak olgunluğa sahip dehasıyla hemen Bizans İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u almak için hazırlıklara başlar. Bunun için Boğaz'a hakim olmanın şart olduğunu bilen 2. Mehmet, daha evvel Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın karşısına planlarını bizzat çizdiği Rumeli Hisarı'nı yaptırarak Boğaz'dan Bizans'a gelebilecek yardımları önler.
Artık Osmanlı'nın izni olmadan boğazı geçmek mümkün değildir. Bir yandan da o tarihe kadar görülmeyen sayı ve çapta topların yapılmasına yönelir. Topların balistik ve mukavemet hesaplarını da bizzat kendisi yapmıştır. Kuşatma esnasında kullanılan ve o dönem humbara olarak bilinen top, günümüzde havan adıyla Fatih Sultan Mehmet'in keşfi olarak dünya silah tarihine geçmiştir. Bu hazırlıklardan sonra 6 Nisan'da kuşatma başlatılır. Bizans İmparatoru elçiler aracılığıyla Sultan II. Mehmet'e kuşatmanın kaldırılması halinde padişahın belirleyeceği miktarda vergi vereceğini ve surlara kadar bütün toprakların Osmanlı'ya geçeceğini bildirir. Ancak çocukluğundan beri İstanbul'u almak ve Hazreti Peygamber'in övgüsüne mazhar olmak en büyük ideali olan II. Mehmet'in elçiye cevabı şöyledir. Efendinize söyleyin, direnmeyi bırakıp şehri teslim etsin. Bunu yaparsa Mora'nın hakimiyetini kendisine ihsan edeceğiz. Razı olmazsa şehre zorla gireceğiz. Biz Sultan Murat Hanoğlu Mehmet Han olarak peygamber müjdesi peşindeyiz. Kuşatma uzadıkça şehrin düşürülmesi için Haliç'e girilmesi gerektiğini gören padişah, donanmayı zincirler yüzünden denizden sokamadığı için karadan yürütüp Haliç'e indirmeyi düşünür. Dolmabahçe'den Beyoğlu'na doğru geniş bir yol açılıp yol boyunca kızaklar döşenir. Tarihe geçecek bir uygulamayla gemiler bir gecede karadan yürütülerek denize indirilir. Nihayet kuşatmanın 53. günü Hazreti Peygamber'in müjdelediği fetih 29 Mayıs 1453 günü gerçekleşir ve Osmanlı ordusu tekbir sesleriyle Topkapı ve Eğrikapı yönlerinden İstanbul'a girer. Bir rivayete göre İstanbul'un fethinden sonra Fatih, hocası Akşemseddin'in elini öpüp tacı tahtı bırakıp derviş olmak istemiştir. Akşemseddin ise padişahı bu arzusundan vazgeçirmiştir. Fatih Sultan Mehmet sadece İstanbul fethiyle kalmadı. 30 yıllık saltanatı boyunca tam 25 seferi bizzat kendisi idare etti. 900 bin kilometre kare olan topraklarını 2 milyon 214 bin kilometre kareye çıkardı. 2 imparatorluk, 4 krallık ve 11 prenslik yıkan büyük hükümdar bütün seferlerde ordunun başında yürüdü. Kimi zamansa atıyla savaş meydanına atıldı ve yaralar aldı. Fatih Sultan Mehmet'in hedeflerinden biri de İtalya'yı almaktı. Nitekim İtalya sınırlarına dayanan Fatih Sultan Mehmet buraya düzenlenecek seferde üs olarak kullanılmak üzere Napoli Krallığı'na ait Otranto'yu ele geçirmiş ve burada 6-7 yıl idare kurdurmuştur. Fatih Sultan Mehmet soğukkanlı ve cesurdu. Askeri ve siyasi konularda eşsiz bir dehaydı. Yapacağı seferleri en yakınlarına bile söylemez ve bunların gizli kalmasına çok dikkat ederdi. Sırrıma sakalımın tek bir telinin vakıf olduğunu bilsem onu yolar atarım sözü meşhurdur.
Aynı zamanda çok merhametli ve hoşgörülüydü. Gayrimüslim tebaasının din ve mezheplerine asla dokunmadı. Herkesi vicdani inanışında serbest bıraktı. Fethinden sonra Ayasofya'ya sığınan on binlerce insanın burnu bile kanamadı. Ayaklarına kapanan İstanbul Patriğini yerden kaldırmakla âlicenaplığını gösteren padişah şu sözlerle Patriği teselli etti. Ayağa kalkınız. Ben Sultan Mehmet. Hepinize söylüyorum ki şu andan itibaren artık ne hayatınız ne de hürriyetiniz hususunda gazab-ı şahanemden korkmayınız. Fatih, İstanbul'un fethiyle birlikte Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirterek burasının daima cami kalmasını yazılı olarak ecdadına vasiyet etmiştir. Fatih Sultan Mehmet ilme, sanata ve ilim adamlarına çok kıymet verirdi. Döneminde söz sahibi olan alimleri İstanbul'a topladı ve onların talebe yetiştirmesi için medreseler kurdu. Askeri alandaki başarılarının yanı sıra idari alanda da başarılar göstermiştir. Fatih'in devlet örgüt anlayışındaki ileri görüşlerini gösteren önemli girişimlerinden biri de kanunnamesidir. Osmanlı'da ilk anayasal düzenleme olan bu kanunname de bizzat Fatih Sultan Mehmet tarafından düzenlenmiştir. İçinde geçen kardeş katli maddesi ise tartışmalara yol açmıştır. Tarihçilerin bu maddeyle ilgili yorumları, Fetret devrinin unutulmayan acı hatıralarının Fatih Sultan Mehmet'e Teşkilat Kanunnamesi'ndeki bu maddeyi koydurttuğu şeklindedir. Fatih Sultan Mehmet, Venedikliler tarafından tertiplenen tam 14 suikastten kurtuldu. Fakat son suikastten kurtulamadı. 1481'de yeni bir sefer için 300 bin kişilik büyük bir ordu toplamışken, nedeni bugün de tam bilinmeyen bir rahatsızlıkla esrarengiz şekilde vefat etti. İstanbul fethinde bile bu büyüklükte bir ordu kullanılmamışken, bu seferin yönünün neresi olduğu bugün bile meçhuldür. Bazı kaynaklar tarafından muhtemel seferin İtalya üzerine olduğu ve bunun İtalyanlar tarafından sezildiği, bunu önlemek için de Fatih Sultan Mehmet'in zehirletildiği iddia edilir. Tarihçiler padişahın Venedik ajanı doktoru Yakup Paşa tarafından zehirlendiği konusunda birleşmektedir. Papa'nın Büyük Hakan'ın ölümünden sonra tam 3 gün 3 gece bütün kiliselerin çanlarını çaldırtarak sevinç ayinleri yaptırması da bu görüşleri desteklemektedir. Videolarımın devamı için kanalıma abone olabilir ve diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.